Bugün sizinle birlikte gülmeme challenge çekiyoruz. Ve elimde çok komik videolar var. Hadi videolarımıza başlayalım.
Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıra.
Selam arkadaşlar. İntikam günü Esra'yı annemle beraber efsane bir şaka hazırladım. Sanırım bu şakadan sonra Esra bir daha çöp atmaya gidemeyecek. Aklını alacağım kızım. Oynat bakalım.
Esra! Efendim? Anneciğim gel şu çöpü atalım, yardım et bana.
Sesini kız. Şikayet geldi.
Anne bu ne çöp bana?
Öyle de böyle.
Bu ne?
Dondurma.
Aa, bu ikili. Aferin.
Vanilya değil mi?
Hı hı. Ne oldu?
Abi bu ne? Bu ne abi, sen diş macunu mu al, köpük koydun buna ya? Bu ne?
Dondurma.
Bu ikiliyi çok seviyorum.
Nasıl dondurma abi?
Dondurma. Ye.
Ya bir dur ya, midem bulandı Allah aşkına, bir dur ya, bir dur. Ya Serra bir dur ya, bak dökecek üstüme Serra, dur ya.
Merak ediyorum tadını beğenecek mi? Evet. Bir bak tadına. Bir bak tadına. İlk yorumunu bekliyorum.
Nasıl ya? Sallanıyor bu.
Dedim ya ilk defa denedim.
Sen
Şimdi bakalım.
Korkuyorum. Bunda da bir şey çıkacak diye korkuyorum. Yoksa
Pastadan ne çıkacak saçmalama.
sen yaparsın.
Hadi Mire de vereceğim daha.
Nasıl keseceğiz bunu?
Ne? <laughs> Pasta nasıl kesilir?
Ne bileyim.
Şimdi
Anneanne telefonla tam zamanında.
Sihirbazlık gördün, tamam mı?
Ne sihirbaz? Ya öyle bir tarif etsene oraya
Hayır, sen benim dediklerimi diyeceksin suya.
Ha.
Ben harf söyleyeceğim, sen harf söyleyeceksin. Ben harf söyleyeceğim, sen harf söyleyeceksin, tamam mı? Sessiz harflerden.
Sessiz ben ne bileyim, ben söylerim.
A.
E.
A diyeceksin.
A.
E.
E.
A.
A.
Bizim bu Türkler daha güzel yapıyor. Ne?
Seni gel tamam kafanı sen gerizekalı.
Vallahi ben atmadım lan, Recep attı lan Yusuf lan.
Şu peçete istiyor herhalde şunu.
Bakalım.
Tüpün yanından baksana bir tüpün yanından. Şurada küçük tüpün yanında olması lazım.
İnşaattan yapılmış bu güzel.
Nerede? Tüpün yanında olması lazım. Ne o?
<laughs> O ne ya?
Ne o? Sıçtı mı lan abi?
No, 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 no.
Ne yapıyorsunuz lan? Bir şey oldu mu lan? Git lan lan. Sen ne yapıyorsun gerizekalı? Ya vallahi siz de takılanı kapat oğlum ben.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok farklı bir kışkırtmayla karşınızdayım. Bu sefer annemi abimin üzerine salacağım. Elimde kartondan yaptığım bu şeyle şimdi izleyelim bakalım.
Boklandı.
Abicim senden çok özür diliyorum.
Anne Allah aşkına şu oğlunun yaptığına bir bak, bir gel de. Anne. Ya bir bak ya. Anne insan değil bu ya. Bu ne ha? Ya anne yaptığına bak, insan değil bu var ya.
Allah anne. Eyvah eyvah. Dövdü.
Geri zekalı. Ödüm koptu ya.
Yine senden diyor telefon. Olmaz.
Eyvah.
Selin. Sabah sabah ne içiyorsun sen ya?
<laughs>
Şaka zamanı. Eslem tuvalet kağıdı getirir misin? Bitmiş. İğrençsin.
Tamam, bitti. İki video hadi arkadaşlar.
Biraz sessiz.
Evet. Başla.
Allah samet lem yelit ve lem yulad ve lem yekun lehu.
Allah sesim. Bu ne?
Şarja taktım şarja. Şöyle.
Bu ne? Bu ne?
20 minutes, mate. So make sure you got it in part, Matt, whatever you do. Yes, Mum. Don't forget I'm coming too.
Okullu. Bir dakika şu anda. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bilgisayarım kısa devre yaptı. O yüzden ben bir kapatıp açacağım. Yok. Geri yok. Sadece facecam kayboldu. Onu da dur hemen bir halleteyim arkadaşlar.
Hatta ben o gün gidememiştim. Sonra beni aradı o. Ben sana gelirim dedi. Bir dakika. Telefon kapanmış durumda.
Aha, ha, ondandır.
Tamam.
İşte bu gibi şeylerde bir şey de olmuyor. Ne bir taziye ne bir gidiş. Olmuyor herhalde. Vermiyorlar sanırım. Tabii. Tabii. Sen de kendini iyi koru yani. Bak sen güvendesin çünkü bu evde. Şimdi şey mi? Kanser mi yanında? Dönüşümü geliyorsun.
Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Heh, iyi, bu hiç kapanmıyor.
Başına böyle olmasın zaten.
Amigo, no soy terrorista. Amigo, por favor, no me dispare. Que no soy
Konnichiwa.
Ne? Sonuna kadar dünya insanı.
Allah baya bir.
Nereye gittin?
Kokuyor mu?
Evet. Evet, örtüleri filan, şeyleri, sandalyeleri. Demişti ya annemlerin aynı demişti.
Anne peçete ishal olmuşum. Peçete bitmiş.
Çok iyiydi ya. 2,5-3 Yaptırdı ya.
Anne hadi anne ay.
Köprü yaptırdı. Düşünebiliyor musun?
Aradan özel anne. Ne? Aradan özel ay.
Demek istemiyorum. Babanın gene alt üst takmaydı ya. Bunun üstler taksa altı kadına takma diş yok.
Oy lao. Ay anne.
Oy. Kendine.
Oy lao senin o motorun bozra.
Beni kızıyordu ya. Gidiyorum yapma yenge diyorum.
Anne hele dur hele gel peçete peçete anne ne? İki tane niye verdin anne hele?
Gelirken bir şey getir. Ben de
Oy lao. Motorun bozra.
Evet. Elini bile öpmüyor.
Anne ben çok...
Demek bir gün sonra da
Bu Türkler bu işte deli gibi başarılı ya.
Ne?
Düşmeye doyamadım.
Ne anladım neden düşmeyi doyamadım. Ha, burada arkadaşlar bir kısa süre boyunca bu benim background'um olacak. Bunu anneanneme yapmak istiyorum. Hazır hortum da var.
Şu an
Sakın. Allah.
Bu yıl uslu bir çocuk oldun mu abi? Ne istersin Noel babandan? Sağlık. Yaramazlık yapmadın değil mi? He. Eşmeri beni kesmezse, eşmeri beni kesmezse bari
<laughs> Ne? Run.
Senin kendi paran değil mi? Eski. Şimdi parayı iyi takip et. Hop. İyi bak. Hala eski paran değil mi?
<laughs> Allah.
Ali onu çekmedim herhalde lan.
Bu sen mesela kanka burada ne var? Bu var değil demeklik bir tane şakaydı.
Çocuklar bir alsın.
Ne? Büyük videoları da salonda çekeceğiz burada.
Abi ya. Yanlış anladınız ya.
Ne yanlış anladım lan?
Abi bir dakika dur. Benim az... Bir dakika dur anlat abi, sakince anlatacağım.
Neyi anlatacaksın oğlum sen hasta mısın lan?
Tamam, Benim az ileride arabam Arıza yaptı da al 5 dakika kullanıp verecektim.
Oğlum bu nedir lan kullanıp verecektim?
Tamam düzelteceğim sonra vallahi.
Çakal mısın oğlum sen? Nesin? Hırsız mısın lan?
Hayır eskisinden daha güzel.
İndir lan elini.
Eskisinden daha güzel yapacağım.
Eskisinden ne güzel yapacaksın oğlum sen? Şu arabanın haline bak hele.
Tamam abi. Sence abi bu alsam 5 dakika kullansam sana zararı ne?
Oğlum sen manyak mısın lan?
Tamam abi dur sakin, niye kızıyorsun?
Sabahtan beri inşaatta çalışıyorum. Dinim Allah'a ağlamış benim.
Haklısın abi tamam.
Kimsin oğlum sen?
Haklısın abi tamam.
Kimsin oğlum sen?
Abi tamam dur. Dur.
Ya nedir lan?
Söyle dur, kamera şakası yap. Kamera şakası yap abi, dur kamera orada.
Lan oğlum hayatımı çakalmış.
Hadi bir tane daha son arkadaşlar. Tamam, o da sizin hatırınız için.
Kardeşim arkandan yılan geliyor herhalde.
Eyvah! Hayır!
Açsana şu kapıyı. Hayır. Lan buradan çıkmayacaksın mı sen? Oğlum çıkacaksın buradan. Aç şu kapıyı aç. Aç. Oğlum çekme lan sen de.
Arkadaşlar bu tür biz çok başarılıyız şakada. Şakada çok başarılıyız.
Hocam niye de bakmıyorsun?
Tabut yok.
Tabut hocam.
Tabutu çaldılar.
Yok hocam ne tabut?
4 kişi geldi tabutu çaldı. 4 kişi geldi tabutu götürdü.
Ben eve gidiyorum hocam.
Bir anda kayboldu tabutu. İçinde cenaze vardı götürdüler.
Hocam benim işim gücüm var, eve gidiyorum.
Cenaze vardı içinde. 3 harfler götürdü tabutu.
Hocam tövbe estağfurullah, ne diyorsunuz hocam?
Tabutu 3 harfler götürdü. İçindekiler de 3 harfliydi. Tabut yok.
Ne tabut hocam, ben kerestecide çalışıyorum.
Tabut yok. Dolanıyorlar buralarda. Ben de kaldım burada. Beni de götürecekler.
Hocam ne tabutu?
Tabut yok.
Ne tabutu?
Yok yok götürdüler. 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 Yeter. Tamam yeter. Yeter yeter. Tamam yeter yeter. Tamam yeter. Yeter. <laughs> Tamam yeter. Gelin durun durun.
Abi bunlar gerçek.
Anlamıyorlar ki.
Run.
Hadi burada da videomuzu bitirelim.
Simit mi amca bunlar?
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Olumsuz olumsuz şeyler çıkmaya başladı. O yüzden bitirmem lazımdı. Ayrıca arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Video uzun oldu, size yükleyemeyecektim. Gülemeyecektiniz. Hayatınıza nasıl takılmış. Neyse. Yani bayağıdır biliyorum bana kızıyorsunuz. En son yüklediğim video bir meme videosuydu. Yani. Neyse ben size bay bay diyorum. Sıradaki videomuzda da mimlere bakmayı düşünüyorum. Gaming videoları bayağı bir çekemeyeceğiz. Çünkü internet kasar. Belki sadece slug şeyini, çünkü rahatıma öyle gelebilir. Çünkü tek internet gerektirmeyen oyunum o. Salyangoz oyunu. Neyse ben size bay bay diyorum. Hadi bay.